Merhaba, ben Tuğbanur Kaya. Ee, bu videoda Geogebra üzerinden dikdörtgen ve karenin e, nasıl çizildiğini göstereceğim. Ardından birer problem üzerinden de e, çözüm yapacağız. Şimdi ilk öncelikle ekranımı paylaşayım. Tamamdır. E, Geogebra uygulamamızı açalım. Daha fazla diyerek öğelerimizin hepsini görelim. Metin kutusunu seçtim. Buraya yapacağım çizimin adını yazıyorum. Dikdörtgen çizeceğim. İlk öncelikle o yüzden onun adını yazdım. İstersen bunu renklendirebilirim. Yeşil yaptım mesela. Ee, şimdi dikdörtgen çizebilmek için dikdörtgenimizin iki tane e, birbirinden e, farklı uzunlukta da olabilir, aynı uzunlukta da olabilir kare ise eğer. Ee, iki tane kenar uzunluğu olması gerekiyor. Bu yüzden iki tane sürgü oluşturacağım. Sürgü kısmına geldim. Sürgü benim dikdörtgenimin kenar uzunluklarının farklı değerler alabilmesini sağlayacak. İlk sürgümü A olarak adlandırdım. E, sayısal değer seçiyorum çünkü uzunluk belirleyeceğim. Minimum birden başlatıyorum. Maksimum istediğimiz bir değer ayarlayabiliriz. Ben şimdilik A- e, yirmi yapacağım. Artış miktarını da bir olarak ayarladım. Ardından ikinci kenar uzunluğum için ise başka bir sürgü daha ayarlıyorum. Yine sayısalda bu sefer B olarak adlandırdım. E, minimum yirmi, minimum bir dedim, maksimum yirmi diyorum. Artışa da bir dedim. Şimdi ilk yapacağımız şey bir e, doğru parçası çizmek olacak. Bunun için doğrulardan verilen uzunlukta aracına tıklıyorum. Ekranıma tıkladığımda bana uzunluğumu soruyor. Bunun A sürgüsüyle ilişkili olmasını istiyorum. Yani A sürgüsünün uzunluğu kaç santimetre ise bu uzunluğunun da o kadar olmasını istiyorum. O yüzden uzunluk kısmına A yazdım. E, böyle yaptığımda ben A sürgümün uzunluğunu arttırdığım ya da azalttığım zaman aynı miktarda bu e, doğru parçamın uzunluğu da değişecektir. Hatta bunu santimetre ölçüm kısmında uzunluk veya uzunluk aracına tıklayarak ardından doğru parçamın üzerine tıklayarak e, kaç santimetre olduğunu da gösterebilirim. Baktım, A sürgümü ilerlettim. A B e, doğru parçamın uzunluğu da aynı miktarda arttı ya da azaldı. İstersen bunların renklerini de aynı yaparak ikisinin birbiriyle ilişkili olduğunu da gösterebilirim. E, sonrasında ise e, bir çember çizeceğim. A merkezli bir çember çizeceğim. Çemberler kısmından ikinci araca tıklıyorum. Çember, merkez ve yarıçap e, aracına tıklıyorum. Bu aracım benim e, B sürgümle ilişkili olacak. E, B sürgümün uzunluğunu arttırdığımda, azalttığımda yarıçapımın uzunluğu da bununla bağlı olarak değişecek. A merkezli olacağı için A noktasına tıkladım. Bana yarıçapımın kaç santimetre olması gerektiğini soruyor. Ben B uzunluğuyla aynı olacağı için B yazıyorum buraya. Tamam dedim.
Artık ben bu B uzunluğumu değiştirdiğimde benim A merkezli e, çemberimin yarıçapı da aynı miktarda azalacak ya da artacak. Aynı miktarda değişecek. Şöyle şunu biraz daha büyütelim. Sonrasında ise A B doğru parçasına dik bir e, doğru çizeceğim. Bunun için ise inşa kısmından dik doğruya tıklayarak e, A B doğru parçamın üzerine tıklıyorum. Ardından hangi noktadan başlamasını istediğimi, buraya A noktasından başlamasını istediğim için A noktasını seçiyorum ve buraya sabitlenmiş oluyor. Sonrasında ise buradaki çemberim ile doğruyu kesiştirerek bir kesişim noktası elde ediyorum. Ardından bir tane daha dik doğru çizeceğim. Dik doğruya tekrar geldim. Bu sefer D noktasından geçen bir dik doğru çizeceğim. D noktasına tekrar tıkladım. O noktadan geçen bir doğru çizmiş oldum. Dik doğru çizmiş oldum. E, sonrasında ise yine bir dik doğru. Bu sefer B noktasından geçecek. A B doğru parçasına dik, B noktasından geçen bir dik doğru çizeceğim. E, ardından kesiştire tıklıyorum ve D noktasından geçen dik doğru ve B noktasından geçen dik doğruları birbirleriyle kesiştirerek bir kesişim noktası elde ediyorum. Şimdi artık ben B'yi arttırdığımda ya da A'yı arttırdığımda istediğim uzunluklara sahip bir e, dikdörtgen elde edebilir hale geldim. Ama bunu e, tamamen bitirmeden önce buradaki dikdörtgeni kapatmam lazım doğru parçalarıyla. A ile D noktasını kapatıyorum. D ile E noktasına bir yine doğru parçası çiziyorum. E'den B'ye de bir doğru parçası çiziyorum. Şimdi benim artık e, doğru parçalarıyla sınırlandırılmış e, bir dikdörtgenim var. Şimdi e, benim ihtiyacım olmayan öğeleri ben burada e, görmek istemiyorum. O yüzden onları e, gizleyeceğim. Mesela çemberime ihtiyacım yok. O yüzden çemberimin üzerine tıkladım. üç nokta geldi. üç noktanın üzerine tıkladım. Buradan ayarlar diyor. Ayarlara tıkladım. Ve nesneyi göster diye bir seçenek var. Bunu kapatıyorum. Sonra aynısını buradaki doğrulara da yapıyorum. Bunlara da ihtiyacım yok. Kapattım, tıkladım, kapattım. Buradakine de tıklıyorum. Bunda nesneyi gösterini kapattım. Burada bir tane de noktam kaldı. Ona da aynı şeyi yapıyorum ve nesneyi gösteri kapatıyorum. Ve bir dikdörtgen elde etmiş olduk. A B uzunluğunun A sürgüsüyle ilişkili olduğunu biliyordum. Aynı şekilde D E doğru parçam da Şöyle üzerine tıklarsam onlarla aynı uzunlukta bir doğru parçası olduğunu görebilirim. Şöyle yapalım. Bunları e, A sürgüsünü arttırıp azaldı, azalttığımda aynı miktarda değiştiğini görebiliyorum. Buradan hatta aynı renk yaparak ikisinin birbiriyle aynı uzunlukta olduğunu da gösterebilirim. Peki benim A D doğru parçam ve E B doğru parçam ise benim B sürgümle ilişkilidir. Daha doğrusu benim A D e, doğru parçam B sürgüsüyle ilişkilidir. Aynı şekilde B E de onunla e, aynı miktarda artıp azalır. Bakalım, aynı miktarda artıp azalıyor. İstersek biz bunları aynı renklerle de renklendirebiliriz. Şöyle yapalım. Hı. Bu şekilde renklendirdiğimizde bunları ilişkili olduğunu görüyoruz. Şimdi bu e, dikdörtgenin açılarını, açılarına da bir bakalım. Açılarını belirtmek için ölçümden açı aracına tıklıyorum. Buradan A'yı belirtmek için ilk önce D'den başlayarak A, B yaparak buradaki açımın doksan derece olduğunu görebilirim. Aynı şekilde A, B, E dediğimde buradaki açıyı görebilirim. A, D, E diyerek buraya baktım. D, E, B diyerek de buradaki açıya baktım. Ve hepsinin doksan derece olduğunu görebiliriz. Çünkü doğrularımızı biz dik kesiştirmiştik. O yüzden doksan derece elde ederiz. Ee, bu dikdörtgenimizin çevre ve alan e, ölçülerini bulabilmek için ise benim bu dikdörtgenimin içini kapatabilme, kapatmam gerekiyor. Bunun için de çokgenlerden çokgen aracına tıklıyorum. Her bir kenarı bu çokgenimin içine dahil ediyorum ve dikdörtgenimi kapatıyorum. Bütün alan dahil oldu. Kenarlar da dahil olmak üzere bütün alanı işaretledim. Artık ben ölçüm kısmından santimetre veya uzunluk ifadesine tıklayarak ardından dikdörtgenimin içine tıkladığımda çevre uzunluğunun kaç santimetre olduğunu görebiliyorum. Alan için ise buradaki ölçümden alan e, aracına tıklayacağım ve aynı şekilde yine dikdörtgenin içine tıklayacağım ve alanın kaç santimetre kare olduğunu görebileceğim. Buradaki ölçülerim değiştiğinde alan ve çevre ölçülerim de onlarla uyumlu olarak değişecek. Bir tane problem üzerinden bu e, dikdörtgeni kullanmayı bir deneyelim. Benim burada bir tane problemim var.
Şöyle göstereyim. Pro- e, Problemimde diyor ki Ayşe odasına dikdörtgen şeklinde bir halı alacaktır. Ayşe'nin odasında halıyı yerleştirmek istediği dikdörtgen zeminin kenar uzunlukları yüz altmış santimetre ve iki yüz elli santimetredir. Ayşe'nin halı almak için gittiği halıcıda farklı uzunluklara sahip halı seçenekleri vardır. Bu seçenekler aşağıdaki gibidir. A uzunluğu yüz altmış santimetreye iki yüz santimetreymiş. B halısının uzunluğu yüz santimetreye iki yüz elli santimetreymiş. C yüz yirmi santimetreye iki yüz on santimetre. D ise yüz kırk santimetreye iki yüz kırk santimetreymiş. Ayşe odasına sığabilecek alanı en büyük olan halıyı almak istediğine göre hangi uzunluktaki halıyı tercih etmelidir diye bize soruyor. Şimdi ilk öncelikle burada bakmamız gereken şey e, bu halılar Ayşe'nin zeminine sığabiliyor mu? Ona bakalım. Ayşe'nin zemininin kısa kenar uzunluğu yüz altmış santimetreymiş. O zaman buradaki kısa kenar uzunluklarına bakarım. yüz altmış santimetre A şıkkında, B şıkkında yüz santimetre, C'de yüz yirmi, D'de de yüz kırk. Hepsi yüz altmış santimetrelik bir uzunluğa sığabilecek uzunluklar. O yüzden e, bu halılardan herhangi biri olabilir. Aynı şekilde <clears throat> uzun kenar e, uzunluğuna bakıyorum. iki yüz elli santimetreymiş. Yine baktım iki yüz kırk, iki yüz on, iki yüz elli, iki yüz diyor. Yine buraya sığabilecek bir uzunlukta olduğunu görüyorum. E, bunları gördükten sonra biz işlem yapmaya başlayalım. Şurayı şöyle büyüteyim, küçülteyim. Heh, tamam, güzel oldu. Şunu görüyorsunuzdur umarım benim problemimi. Bakayım ekranda gözüküyor mu o metin kutusu? Heh, gözüküyormuş, tamam. Ee, şimdi ben şunu biraz küçülteyim de. Biraz vakit kaybediyorum ama. Şunu şöyle kenara çeksem. Şunu da şöyle alsam. Problemim daima yanımda. Heh, şunu da şöyle koydum mu problemimi görebiliyorum. Şimdi ben bunu çözebilmek için ilk öncelikle sürgülerimin uzunluklarını biraz büyütmem gerekiyor ki bu e, uzunluk ölçülerine sahip üçgen şey e, üçgen diyorum ya dikdörtgenler elde edebileyim. Şimdi e, şöyle yapalım. Ben diyorum ki bu sürgüm uzunluklarını değiştireyim. Maksimum yirmi demiştim. Ben maksimumu e, iki yüz elli yapayım burada. Çünkü en büyük uzunluk iki yüz ellimiş. Aynı şekilde bunu da iki yüz elli yapabilirim. Şunu bir silmek istiyorum. Sildim. Heh. Şimdi şunu da biraz küçültelim. Çünkü şöyle şu şekilde büyütebiliyor olmamız gerekecek. Bayağı küçültmem gerekecek benim herhalde bunu. Şöyle bakalım. Yüzlere kadar çıkmamız gerekecek.
Şunu da şöyle. Heh. Şimdi ilk uzunluğum yüz altmış santimetreymiş kısa kenar. Hangisinin kısa kenarı olduğu mühim değil burada. Bir tanesini yüz altmış santimetreye çıkaralım. yüz altmış. Tamamdır. Ardından uzun kenarım da iki yüz santimetreymiş. Onu da şöyle yine küçülteceğim. Ekrana sığması için. iki yüz yapalım. Hı. Gördüğüm gibi şu çevreyi kaldırabilirim. Çevreyle şu an işim yok. Alanım kaçmış? otuz iki binmiş. Buradan yazıyorum. Alanım otuz iki bin santimetre kareymiş. Santimetre kare. A şıkkındaki halının, yani yüz altmış santimetreye iki yüz santimetre olan halının uzunluğu otuz iki bin santimetre kare geliyormuş. yüz santimetreye iki yüz elli santimetre olsaydı eğer. Bakalım. Bunu ayarlaması da zor. Şöyle yapacağım. Şunu artışı on yapacağım. Daha rahat şey yapalım. Aa, o zaman da olmuyor. <laughs> Tamam. Artışı on on yapamıyorum. Çünkü sıfırdan başlatmam gerekiyor o zaman. Nereye gitti benim şeylerim ya? Tamamdır. Şimdi oldu. Hı. Şimdi ne yaptım? Yüzdü. Şunu yüz yaptım. Bunu da aynı şekilde bir minimum sıfırdan başlasın, artışım on on olsun çünkü daha hassaslarla uğraşamayacağız. Şu an iki yüz elli olmasını istemiş. Şöyle bir halıymış yani. Çevirirsek şöyle de yapabiliriz. Şöyle de görebiliriz. Bu halımın alanı ise iki yüz elli bin santimetre kareymiş. yüz yirmiye iki yüz on olduğunda ise, yüz yirmiye, C şıkkına bakıyorum. iki yüz on olduğunda ise, bu değil de şuradan hareket ettireceğim. yirmi beş bin iki yüz oluyormuş. yirmi beş bin iki yüz yine santimetre kare diyebiliriz. Şöyle yazmakla uğraşmayalım. yüz kırk D şıkkında yüz kırka iki yüz kırk dediğinde ise baktım üç bin pardon <laughs> otuz üç bin altı yüz oluyormuş. Buna da eşittir diyelim. otuz üç bin altı yüz santimetre kare oluyormuş. Ayşe odasına sığabilecek alanı en büyük olan halıyı almak istediğine göre hangi uzunluktaki halıyı tercih etmelidir diye soruyordu bize. Bu halılardan alanı en büyük olan halı bizim D uzunluktaki, yani yüz kırk santimetreye iki yüz kırk santimetre, pardon yüz kırk santimetre iki yüz kırk santimetre olan, yani otuz üç bin altı yüz santimetre karelik bir alana sahip olan halımızmış. Şimdi bir de kare çizmeyi görelim. Ee, şimdi bunu şöyle büyütelim. Kare de aslında aynı şekilde çiziyor. Benim buradaki şeylerim nasıl geri gelecek? Ha, araçlar. Tamam. Şimdi her şeyi temizle dedim, yok say dedim. Şimdi metin kutusu açarak ne yapacağımı söylüyorum. Kare yapıyorum. Yazdım. Burada gözüksün diye o bir zorunluluk değil. Sadece ne yaptığımızı iyice görelim diye yapıyorum. Kare yazdım. Bu sefer tek bir sürgü kullanmam yeterli olacak. Çünkü e, karenin her bir kenar uzunluğu birbiriyle birbiriyle eşit. Bu nedenle e, tek bir uzunluk bizim işimizi görecek. Yazdım, sür, yani tıkladım sürgü seçeneğin sürgü aracına ve sayısalda uzunluk olduğu için sayısala tıklıyorum. A sürgüm dedim. Minimum bir, maksimum yine istediğimiz bir değer yapabiliriz. Mesela atıyorum on beş olsun bu sefer de. Artışa da bir dedim. Tamam dedim. Şimdi az önceki gibi aynı şekilde ilerleyeceğim. Sadece tek sürgüyle devam edeceğim. Hızlıca yapıyorum. Verilen uzunlukta demiştim. Tıkladım. Aile ilişkilendirdim. Tamam dedim. Burada aynı uzunlukta olduğunu görüyorum. Hatta santimetreyi de belirtebilirim. Renklerini de aynı seçebilirim. Bu şekilde ilerlettiğimde, oynadığımda uzunluklarının aynı olduğunu görüyorum. Sonra az önce ne yapmıştık? Çember çizmiştik. Yine bir çember çiziyorum. Verilen uzunlukta olmasını istiyorum. A merkezli olacak. İsterseniz B merkezli de çizebilirsiniz. Hiç fark etmez. Ben yine A'ya tıkladım. Bu sefer yarıçapım farklı bir uzunlukla ilişkilendirmiyorum. Yine aynı uzunluk. Yine A uzunluğunda olmasını istiyorum. O yüzden A dedim. Tamam dedim. Ve A ile aynı olan bir e, yarıçapı aynı olan bir çember elde ettim. Ardından e, doğru, dik doğru çizeceğim. Dik doğru aracına tıkladım. A'dan geçecek. Şöyle şöyle yapalım. Ne oldu? Niye şey yapmadı? Dik doğru dedim. A B'den geçecek. A B yani doğrusun, doğru parçasına e, dik olacak ve A'dan geçecek. Şu şekilde belirledim. Ardından bunları kesiştirmiştim. Çemberle doğrumu kesiştirmiştim ve bir kesişim noktası elde etmiştim. E, sonrasında ise bir dik doğru daha çizmiştim. Yine aynısını yapıyorum. D'den geçen yine tıkladım. Bir dik do- e, doğru elde ettim. Sonrasında ise yine A B'ye dik. Bu sefer B'den geçen bir dik doğru elde ediyorum. Sonrasında kesiştir dedim. D'den ve B'den geçen doğruları kesiştirdim ve E noktasını elde ettim. Şimdi bu karemi kapatacaktım. Doğru parçaları kullanarak. A ile D arasında bir doğru parçası çektim. D ile E arasında bir doğru parçası çektim ve E ile B arasında bir doğru parçası çektim. Artık benim bir karem oldu. İstediğim gibi boyutunu ayarlayabildiğim bir karem oldu. Ee, şimdi ise bu benim ihtiyacımın olmadığı nesneleri kapatabilirim. Nesneyi gösteri kapatıyorum. Kullanmadığım, kullanmayacağım nesneleri kapatıyorum bu şekilde. Şimdi bakalım benim uzunluklarım acaba doğru mu? Karenin bütün uzunlukları birbirine eşit olacaktı. Bütün kenarların uzunlukları. Baktım. Hareket ettirdiğimde hepsi aynı mı hareket ediyor? Evet. iki yaptığımda iki, üç yaptığımda üç, beş iken beş, sekiz iken sekiz. Hepsi aynı miktarda artıyor, azalıyor daima. Bunların hepsinin uzunluğu aynı olduğu için aynı renkle gösterebilirim. Birbirine çünkü eş uzunluklar. Ee, ben bunların açılarını da belirtebilirim. Karenin de iç açıları doksan derecedir. Ee, açılar. Heh. Ölçümden açıya tıkladım. D, A, B dediğimde A'yı, D, E, B dediğimde E'yi görürüm. A, D, E dediğimde D'yi görürüm. A, B, E dediğimde de B açısının ölçüsünü görürüm. Şimdi şunları şöyle görebiliriz. İstersen bunları yine renklendirebilirim. Bu sefer az önce ne renk yaptım hatırlamıyorum ama yeşil diyorum. Gözüküyordur umarım. Ah, yanlış kenarı seçmişim. Açıyı seçecektim. Hı.
Bunu da yeşil yaptım. Hepsinin doksan derece olduğunu görebiliyorum. Çünkü dik doğrularla kesiştirmiştim. Şimdi ben bunun içini kapatarak, yani çokgenlerden çokgen aracını seçiyorum. A, D, E, B ve tekrar A'ya gelerek, bunu da tekrar A'ya, yani başlangıç noktama tekrar gelerek bütün e, oradaki alanı kaplıyorum. Bunu yaptıktan sonra santimetre kare seçerek e, ölçümden, araçlardaki ölçüm kısmından alan aracına tıklıyorum ve e, dikdört, dik- dikdörtgen değil, kare, yani kare de bir dikdörtgendir aslında. E, kareyi de karenin içine tıklayarak alanını e, belirtiyorum. E, aynısını uzunluk veya uzunluğa tıklayarak yaptığımda ise çevre uzunluğumu veriyor. Bu şekilde, bu şekilde benim karemi elde etmiş oldum. Uzunlukları değiştirdiğimde kenar uzunlukları değiştiğinde alan ve çevre uzunluğunda değiştiğini görebiliyoruz. Bu şekilde. Peki az önceki gibi bir soru üzerinden şunu küçültelim. Şöyle az önceki gibi şey yapalım. Şunu alalım. Aa, niye böyle oldu? Böyle istememiştim. <clears throat> Şöyle yapalım. Bu sefer başka bir sorum var. Bu sorumda da diyor ki kenar uzunluklarından biri altı santimetre olan bir karenin her kenarı, her bir kenarı e, iki santimetre uzunluğu arttırılıyormuş. Buna göre yeni oluşan karenin alanı başlangıçtaki karenin alanından kaç santimetre kare daha büyüktür diye bize soruyor. Şimdi ilk karemin uzunluğu altı çarpı altı şeklinde. Çünkü iki kenar uzunluğunun çarpımı şeklinde otuz altı olarak bulunur. Bunu buradan da görebiliyoruz. Zaten aha bak denk gelmiş. altıya altı bilerek yapmadım yani. altıya altı alan kaçmış? otuz altı santimetre kareymiş. Şu çevre uzunluğunu şimdilik silelim. Onunla ihtiyacımız yok. Baktım e, alanım otuz altı santimetre kare. Ardından ne diyor? Kenar uzunlukları iki santimetre artırıldığında kaç e, santimetre kare olduğunu soruyor. Bakalım kenar uzunluklarının her birini iki santimetre arttıralım. Zaten A sürgümü iki santimetre uzattığımda her birinin iki santimetre uzadığını da görüyorum. iki santimetre uzattığımda her bir kenar uzunluğu sekiz santimetre oluyormuş. Bakalım zaten altı artı ikiden eşittir sekiz olarak yeni kenar uzunluğumuzu bulabilirdik.
E, ardından bize ne diyor? Bu e, karenin alanını soruyor. sekiz e, çarpı sekiz eşittir o- e, on altı diyorum. <laughs> sekiz çarpı sekiz eşittir altmış dört diyerek biz yeni karemizin e, alanını bulabiliriz. Burada da zaten bize direkt veriyor alanımızı. Ardından demiş ki bunlar arasındaki e, alan farkını sormuş. altmış dörtten altmış dörtten otuz altıyı çıkararak e, bakıyorum e, otuz dört altı çıktı. yirmi sekiz mi oluyor? Aynen. Aynen. yirmi sekiz santimetre santimetre kare olarak farkı bulabiliriz. Yani neydi? E, benim ilk karemin uzunluğu altı santimetreye altı santimetre olduğu için alanım otuz altı santimetre kareydi. iki birim arttırdım. Arttırıyorum bir, iki. Yeni alanım altmış dört santimetre kare oldu. Bunların arasındaki farkı da işlem hatası yapmadıysam, yani bir an böyle şey dalgınlığıma gelip işlem hatası yapmadıysam, yirmi sekiz santimetre kare olarak bulabiliyoruz. Bu videomun sonuna geldik. Şöyle paylaşımı, heh, buradan paylaşımı durduralım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun. Kapatıyorum artık. Nereden? Heh, kaydı durdur.